Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kılıç. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirteyim. Şu anda Windows XP'nin 64 bit sürümünü kullanmaktayım. 6 GB RAM'im var. Bugün sizlere kendi tasarlamış olduğum, ChatGPT'den yapmış olduğum bir Media Player'ı göstereceğim. Bana oynatma, durdurma, ileri geri alma özellikleri bulunan MP3, MP4 formatlarını oynatabilen, ses ayarı olan, hız ayarı olan bir media player yap diye ChatGPT'ye yazdım ve kodları HTML kodu olarak yazmaya başladı. Ve not defteri dosyasına yapıştırıp uzantısını HTML olarak yazıp tüm dosyaları seçip masa üstüne kaydettim ve hazırlandı. Ve ben bunu gittikçe ChatGPT'ye tarif ede ede geliştirdim. Arayüzü Windows Media Player 8'e benzetmeye çalıştım ve daha geniş kapsamlı görünüm elde etmeyi düşündüm. Tüm işlemlerini tamamladıktan sonra tek dosya haline ChatGPT'ye birleştirip indirme linki verdirdim. Üzerine dosya sürüklediğimizde çalma listesine ekliyor. Çalma listesindeki dosyaları seçip Delete tuşuna basarak silme özelliği ekledim. Son olarak renk ayarı özelliği ekledim.
Zor gelir ayrılık, alışamazsın bu satırlarla büyümeye. Yorulduk artık, yaşarken öldük.